1 Mayıs İşçi Bayramı'nı kutluyorum. Bir ülkede emek özgürse o ülke özgürdür. Örgütlenmenin önündeki engeller kaldırılmışsa ve emekçilerin önündeki bariyerler kaldırılmışsa o ülke özgürdür ve o ülke hep birlikte zenginleşmeye doğru ilerlemektedir. Sendikalar bugün yıllar sonra Kadıköy'deler ama temel hedefin Taksim olduğunu söylüyorlar. Biz de Taksim'in bir özgürlük meydanı olarak, bir dayanışma meydanı olarak, bir emek meydanı olarak özgürleşeceği gün için mücadele ediyoruz. Bunun için hep birlikte mücadele ediyoruz. Bugün hangi meydana çıkarsak işçiler kendiliklerinden kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz diyor. Örgütlü işçi güçlüdür. Örgütlü işçinin hakkını kimse yiyemez. Bu yamyamlar örgütsüz işçileri teker teker sömürüyorlar. Daha sonra da güvencesizlikle, işsizlikle baş başa bırakıyorlar. Sadece seçim zamanı değil, daha bir iki gün önce Murat Kurum gündemimizde yok dedi. Ama ardından bugün Ulaştırma Bakanı var, hiç gündemimizden çıkmadı, yapacağız dedi. Ulaştırma Bakanı doğru söylüyor. Cumhurbaşkanı ile birlikte geçen Şubat'ın 27'sinde helikopterle Kanal İstanbul güzergahını gezdiler, konuştular zaten. Hodri meydan, koyun İstanbul'a sandığı, oylayalım Kanal İstanbul'u. Bakalım bu referandumdan kim çıkacak? Cesaretleri varsa sandığı getirsinler. Bugün Ulaştırma Bakanı demiş ki ÇED süreçleri referandumdur. Oradan buradan kaçak göçek götürülen ÇED süreçlerinin referandum olması mümkün değildir. Referandum sandıktır. Evet, hayırdır. Koysunlar sandığı, kendilerine güveniyorlarsa oylasın İstanbullu.